I've got you. You're not what I slips in through a back door and carves out a person and makes you.
Belediye olarak en doğru şeyi yapıyorlar. Evet. Sonuçta burada insan sağlığını düşünerek belediyenin öncülük etmesi de bize örnek oluyor. Biz de tedbirlerimizi ona göre arttırıyoruz.
Talas Belediyesi ve Talas Belediyesi Başkanı Mustafa Yalçın ve Talas Belediyesi'ne teşekkür ederim. Sabah gelip Markopaşa'yı dezenfekte işlemi uyguladılar. Talas Belediyesi'ne ve tekrardan Mustafa Yalçın'a teşekkür ederim.
Mustafa Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Çok güzel çalışıyorlar. Gerçekten teşekkür ederiz.
Talas Belediyesi çalışanları geldiler. Gayet hijyenik bir şekilde bütün ilaçlamaları yaptılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Başkanımız Mustafa Yalçın Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Gerekli ilaçlamaları yaptılar, özenerek yaptılar. Çok beğendik, çok mutlu olduk. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Talas Belediyesi ve çalışanlarına ve başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Belediyemiz hiçbir ücret beklemeden, hiçbir karşılık beklemeden iş yerlerimizi dezenfekte ile müşterilerimize hazır bir faaliyete girmesi için destekte bulundular. Sadece bu süreçte değil, bura kapalı olduğunda dahi belediyemizin yardımlarını gördük. Bu pandemi sürecinde de bu şekilde atlatacağız ve bu süreçte de işletmemiz dezenfekte oldu. Her şey hazır, steril bir şekilde. Korkmalarına gerek yok. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Belediye çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz.